Arkadaşlar Süleyman da çok beğendi.
Ya küçücük oldu işte. Sıktın sıktın. Ay yavaş.
Paraşüt gelsin.
Daha da geliyor.
Oley. Koyun koyun koyun. Aa, çarşaf gibi oldu.
Hoppa. La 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 la.
<laughs> Çarşaf gibi oldu arkadaşlar. Bu kadar büyük. <laughs> Oo, şıkır şıkır ses duyuyor musunuz?
Hadi hadi.
Vallahi bravo.
Kalp masajı.
Kalp masajı.
Hadi hadi.
Cana gel cana.
Derin gel.
Baba ya hayır ne korktum.
Oo.
Oley oley oley.
Ya yeter artık ya.
Ama bıraksana Süleyman ya, niye bırakmıyorsun?
Merak
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber slime yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba Derin. Evet, Derin'in kaydırağı var arkadaşlar.
Kalk kalk.
Şimdi Derin bize bir renkleri saysın bakalım. Slime videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Bak mor. Bak.
Evet, mor. O hangi renk? Hangi renk Derincim?
Beyaz.
Beyaz.
Bu ne?
Bu hangi renk?
Bunu biliyordun Derin. Mavi. Evet.
Bravo. Diğeri?
Turuncu.
Sen söyleme ama Derin bilsin.
Ne bu?
O hangi renk?
Onu sen bil. Yeşil.
Yeşil.
Aferin.
Evet.
Ben söylemedim.
Yanındaki hangi renk?
Mavi.
Hayır, sarı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Süleyman, Selin, Derin. Ben de kameraman olarak iş başındayım. Sizlere slime videosu çekeceğiz.
Kay.
Ve ondan önce arkadaşlar Selin ne hazırladın anneciğim, arkadaşlarına bir göster.
Arkadaşlarım şimdi sizlerle beraber buradaki şeyler babama da anlatıyorum. Bunların ben ismini yazdım.
Evet.
Tamam.
İsmini yazdım. Sonra arkadaşlar buradan bir tane
Sırasıyla taş, kağıt, makas yapın önce.
evet.
Tamam.
Sıramızı belirleyelim. Kim ne çekecek bakalım.
Ne yapacağız peki bunları daha sonra?
Evet Elma, hadi bakalım.
Bunları doldurup.
Şimdi bunu içine böyle boşaltacağız. En iyi slime'ı yapan kazanır.
Arkadaşlar burada çekiliş yapacağız.
Ha, tamam.
Şimdi herkes birer tanesi çeksin bakalım. Kime ne gelecek bakalım.
O zaman ilk ben çekiyorum.
Ama dur, taş kağıt makas yapmadı.
Ha, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt.
Taş kağıt makas.
Aa, ben vurabiliyorum.
Evet. Sen vuruyorsun. Süleyman kazandı.
Ben vuruyorum, ben vuruyorum.
Kağıt.
Hayır.
Hayır, kağıt taşı sarıyor ama. Kağıt taşı sarıyor.
Ha.
Hayır. Ben yap.
Selin başlıyor. Başla anneciğim, al.
Başla.
Birinci sende. Sen de çek.
Dur ilk önce ben açayım.
Çekin. Evet. Önce Selin açsın bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar burada slime'larımız var.
Mor slime!
Nerede?
Mor slime çıktı bak.
Tamam.
Tamam, ben de
Woo!
Yanıma koyuyorum.
açıyorum.
En sevdiğim mor.
Evet. Şimdi Süleyman'dan.
Mavi slime.
Mavi slime senin.
Aşırı güzel.
O, sen başladın mı? Arkadaşlar Selin başladı bile.
Aşırı güzel kokuyor.
Gel derin birlikte sıkalım.
Dur bak, derin elma yiyor. Onu rahatını bozma bence.
Evet.
İyice boşaltıyorsun baba yalnız.
Bravo, çok güzel.
Tamam.
İnşallah başka renk gelmez.
Mavi slime Süleyman'a denk geldi.
Sık bakayım.
Tamam mısınız?
Sık böyle.
Dibine kadar sıktın mı?
Dur, daha dur sıkmadık dur.
Süleyman illaki yani dibini görmesi lazım.
Babam. Ya ben de görüyorum. Değil, sen sıkamazsın, elin bulaşır.
Ha, İkinci sıkarsın dedim, tamam mı? İkinci sıkarsın dur.
Tamam.
Dur karıştırma. Hayır hayır. Hayır.
Şimdi sırada Selin, çek bakalım anneciğim bir tane daha. Yeter o kadar bence.
Ben şunu şuraya koyayım.
Şöyle tutalım. Biraz daha dursun.
Çek bakalım Süleyman.
Ver ver, ben buraya koyuyorum.
Sanki bir tane daha çekmişim sanki.
Bir tane daha mı çekmişsin? Allah! Derin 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 ne yapıyorsun Derin?
Derin. Derin.
Aman diyeyim, aman aman aman. Hayır sen çekmiyorsun Derin. Sen yapmıyorsun anneciğim. Ellemiyorsun. Babayla abla yapıyor.
Boraks!
Boraks.
Krem.
Oraks değil. Boraks.
Krem.
Boraks <laughs> Selin'e denk geldi.
Krem.
Selin'cim idareli kullanıyoruz boraksımızı.
Krem.
Krem nerede?
Krem önünüzde.
Ah sana da krem.
Ben bunu ne yapacağım?
İçine katacaksın canım.
Yeter anne.
Hepsini.
Hayır. Bir miktarını kat işte. Bakayım sen kattın mı?
Ben 3 tane bir.
Tamam. Güzel.
Buraya. Aa, bunu alıyorum ya.
Kaşığını al sen de karıştırmaya başla istersen.
Aa, bunu ortaya koyuyorum. Hadi.
Evet. Selin'cim, Derin'cim bunu ellemiyorsun tamam mı anneciğim? Arkadaşlar bu sertleştirici. Tamam yeter. Sen de al, istediğin kadar alabilirsin.
Tamam.
Tamam koydum.
Tekrardan çekin bakayım.
Tamam yeter, çok güzel oldu.
Çekin bakalım tekrardan.
Ha, anne dur, bunları yanına al, yanına.
Sen ne aldın? Tamam almasına gerek yok artık kullandı. Çekin bakayım birer tane daha.
Ben çekiyorum. Derin dur. Anne derin mahvediyorum.
Tamam Derin karıştırabilir babasınınkini.
Tamam.
Evet ne geldi?
Turuncu. Ya hayır.
Oo! <laughs> Sana ne geldi?
Allah kahretsin.
Şampuan büyük.
Şampuan büyük. Oo sana şampuan gelmiş. Besleyici şampuan hemden de.
Aa, iğrenç oluyor rengi.
Oo Süleyman'ın rengi çok güzel oldu.
Tamam yaptım.
Oo bütün slime'lar sende Selin.
Vallahi.
Çekin bakalım. Sana bir tane slime geldi değil mi şimdiye kadar? Selin'in ikinci slime'ı.
Burama çarp.
Çek bakalım. Sen de çek bakalım anneciğim bir tane.
Bebek şampuanı ayıp ya.
Aa çok güzel. Yine şampuan geldi Süleyman'a.
Bana da ver bakayım.
Sen çekmedin mi? Çek bakalım.
Şimdi çekeceğim.
Evet şampuan Süleyman'a gitti. Aç bakalım sana ne gelmiş.
Açamadım sabahtan beri ya. Sıvı sabun.
Oh.
Sıvı sabun. Hangisi?
Sıvı sabun şu.
Bu. Burada burada.
Ama
Sıvı
Ver ben
anne bir tane çok az.
sabun. Yok. Ne kadar geldi?
Tamam.
Hayır. Birazcık daha sıkman lazım.
Bacağını düşürdün Selin.
Sık birazcık daha.
Yeşil slime.
Tamam.
Oh.
Yeşil slime. Hadi. Kaptığın slime'ı. Çek bakalım.
Derin.
Aa, bana yalnız çok iyi.
Sık.
Evet.
İnşallah.
Süleyman'ın renkler de mavi, yeşil, Fenerbahçe miydi?
İnşallah bana tıraş köpüğü gelir.
Sık.
Sık derin sık. Oo, aferin benim derinime de çok çok güçlü. Oo, en güzeli Süleyman.
Pamuk gibi olacak Selin.
Evet, Selin'e denk geldi. Bir çalkal anneciğim önce onu böyle güzelce bir. Hayır kapağını kapatmana gerek yok zaten. Çıkmıyor dışarıya. Açarak yapabilirsin. Bas bakalım. Basamadın mı? Getir ben basayım var.
Ya ben ama sonra ben basacağım.
<laughs>
Sen bir ilk önce bas.
Dur ver ben bir gücümü alayım.
Ya ben de yapacağım.
Bekle dur. Çok sertmiş.
Ya ben yapacağım.
Şimdi sen yap tamam.
Anne ne yapıyorsun?
Bas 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 bas. İyice basman lazım.
Şimdi ben mi? Sıra bende mi?
Güç lazım Selin.
Sıra bende mi?
Oo, hay şimdi nerede kağıtlar? Al bir tane sana kalmış. Bir tane de şurada var.
Bu da senin Selin'cim. Seç bakalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kağıtı Selin hazırladı.
Sarı slime.
Sarı slime da sana. Sana ne geldi?
Sıvı sabun.
Sıvı sabun burada. Ha, sıvı sabun. Yine mi sıvı sabun yazdın?
Hayır, yanlış olmuş.
<laughs> Sen hazırladın. Kağıdı sen hazırladın.
Tamam, neyse.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar Süleyman'a boraks gelmedi ama ben birazcık boraks dökmem lazım. Çünkü kıvamını alması için boraks lazım arkadaşlar. Biraz Süleyman'a boraks ekleyelim.
Ben bunları yere koyayım.
Evet. Selin sana da birazcık boraks. Hadi bakalım yapın bakalım. En güzel slime kimin olacak? Ne anneciğim? Sen de mi koyacaksın? Ablana koy biraz o zaman.
Hayır. Benimki oluyor.
Oo, Selin'in köpük köpük oldu arkadaşlar.
Allah.
Tamam yeter, taş gibi yapacaksın.
Ya benim.
Derin taş gibi yapacaksın Derin.
Yani.
Hadi bakalım. <laughs> Derin de karıştırmak istiyor. Bakayım seninkine.
Vay.
Ay böyle krema gibi olmadı mı arkadaşlar? Pembe krema gibi oldu Selin'inki. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar birazdan ellerimiz çok fena pislenecek.
Süleyman seninki nasıl oldu? Biraz sonra eller girecek.
Derin ilgileniyor şu an.
Evet. İçine güzel güzel eller,
Derin.
Elim aşırı az.
parmaklar girecek.
Gireyim mi?
Gir.
İçine gireyim.
İçine gir, kafanı sok. <laughs> Sokabilirsin kafana.
Ben dedim derin.
Saçına kadar slime yapabilirsin.
Anne şunu yoğurabilir miyim? Şunu yoğurabilir miyim?
Tamam derin.
Süleyman illaki dibine kadar arkadaşlar boşaltacak. Neyse ben de. <gasps> Derin ne yaptın annem, dışarıya koymana... Koyamazsın dışarıya. Elmayı da slime yapıyorsunuz.
Ama şimdi
Hadi bakalım şu ortayı bir boşaltalım tertemiz.
Ne yapıyorsun? Hayır.
Şimdi elinizle. Bak Süleyman Selin eliyle yapmaya başladı. Nasıl kıvam aldı mı?
al şunu. Al bunu.
Bakayım. Bunu ver. Tamam bunu da buraya koyalım.
Ben ne yapayım?
Anneciğim biraz sonra kıvam alsın. Baban sana verecek zaten. Bekle Derin.
Vereceğim babacığım, vereceğim.
Kıvam aldı mı? Şimdi Süleyman sen elleri sok. Elini sok.
Olmadı ama.
Ama anneciğim ya. Baba da yapacak Derin ya.
Ben şu an sokmam öyle.
Oo arkadaşlar. Selin'inki çok güzel oldu. Selin rengi
Çok çabuk.
Yani elimde.
süper oldu. Ama cıvık oldu. Birazcık acaba şey mi katsak içine?
Bize de kat.
Yani benim.
Sana kattım zaten. Seninkisi çok, Selin'inki azdı.
Biraz daha kat. Biraz daha kat dedim.
Tamam yeter.
Ben seni birazcık daha boraks katayım.
Biraz daha kat.
Boraks biraz da sana kattım.
Yani bunun içinde kıl var.
Tamam annem olsun kıl, bir şey olmaz. Oo.
En güzeli bizimki oldu derin.
Karıştırın bakayım en güzel. Arkadaşlar şimdi en güzel slime'ın şeklini nasıl
Dün.
Benimki almaya başlıyor.
anlıyoruz biliyor musunuz? İyice yoğurun alır. Babanınki sanki daha güzel oldu Selin. Seninki niye öyle oldu annem? Sen tabii ki içine bunu boşalttın böyle olduğu gibi tıraş köpüğünü attın içine koydun. Ondan öyle oldu. Neyse ama güzel şekil alır seninkisi de. Yavaş yavaş yap, sıçrıyor sıçrıyor babanın bacağına kadar gitti.
<gasps> Oluyor.
Arkadaşlar biraz sonra şıklatacağız böyle kocaman bir böyle balon olacak mı bakalım.
Hadi bakalım.
En güzel balon kimin olursa o kazanacak zaten.
Evet.
Arkadaşlar şuna bak.
Evet.
Evet. Ne var annem? Bacağı mı battı? Babanın bacağına mı gitti? Gidebilir. Gidebilir. Çünkü sen oynuyorsun burada. Babanın dikkatini sen bozuyorsun burada. Ne yaptın Selin şimdi?
Tamam bekle.
Hamur gibi her tarafını annem böyle.
Bir dakika bekle vereceğim dur.
Yavaş yavaş üstüne gelmesin Selin. Yavaş. Oo, ama güzel oluyor bakayım. Biraz şey böyle çok yapışmış. Niye böyle olmuş acaba Selin? Oo, şu, dur bakayım şöyle.
Biraz daha katı verir misin?
Acaba un mu koysak içine?
Ya hayır olmaz.
Biraz daha ne diyorum ismi?
Boraks. Boraks dökelim. Ama Selin'e de lazım biraz.
Dök biraz daha dök. Biraz daha dök.
Bence Selin'e de bayağı boraks lazım. Selin bayağı lazım anneciğim. Taşlaşması lazım. Acıdım.
Yere taşıyor.
Ne oldu? Bacağına mı yapıştı? Tamam. Devam.
Anne
Şimdi oldu. Annem sen de bütün elinin hepsini içine soktun ya. <laughs> Kucak yapma annem babana şimdi. Bak slime yapıyor. Acaba birazcık arkadaşlar tıraş köpüğü yapsak Süleyman'ın içine nasıl olur?
Niye?
Süleyman tıraş köpüğü
benimki
Sertleşir mi?
sıkalım mı birazcık daha?
oluyor.
Sertleşir mi?
Dur bakayım. Birazcık bence.
Aç.
Dene bakalım ne olacak.
Tamam.
Çok mu yumuşak?
Dur da karıştırayım daha.
Benimki kıvam almaya başlıyor. Kıvam alıyor benimki.
Aa evet evet. Boraks katalım. Boraks kıvam alıyor bak.
Ya benimki aldı, beni katma.
Birazcık daha boraks.
Ama senin çok ellerine bulaşmışsın. Nasıl yumuşak?
Ya bu değişiyor.
Un mu getirsek acaba arkadaşlar içine biraz da? Biraz un, biraz nişasta.
Ben biraz sonra yapacağım tabii.
Bakın oluyor.
Oo Selin çok güzel oluyor. İyice yoğur annem. Evet şuraları da al annem. Topla şuraları da.
Bakın oluyor benimki.
Bence şurada mı yapsan acaba biraz da Selin?
Hayır, daha olmadı.
Ha yağ da lazımdı buna değil mi? Yağ elinizden çıkarır mı acaba? Yağ, sıvı yağ mı getirseydik?
Evet, çıkarırız.
Ha?
Çıkarırız.
Oh ha gayret gücüne kocacığım. Allah Allah. Çırpıcı gibi çırpıyor vallahi.
Dur derin bir dakika.
Çırp çırp çırp. Şimdi ama bakayım.
Yapışmasın.
Oo Süleyman elini alman lazım artık bunu. Elini al.
Dur. Böyle.
Bak oldu oldu kıvamını aldı.
Ya evet aynen bak. Artık zaten bulaşmaz baba.
Derin sen elini alma Derin, her yere yapıştırırsın Derin. Sen dur Derin. Sen dur Derin. Derin lütfen.
Sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Babasının bacağının kıllarını çekecek Selin.
Pardon ya.
<laughs>
Bana her slime videosunda yapma diyor. Tiksiniyor çünkü galiba.
Hayır tiksinç değil de sen annem çok üstüne doğru götürüyorsun. Senin şurada yap şurada.
Sen ne yapıyorsun?
Bu tarafa
Bakar mısın?
Derin ne yapıyorsun?
doğru gelmen lazım. Derin de iyice soktu arkadaşlar elini. Artık bu slime oldu vıcık slime.
Bakın.
Oo bakayım. Bir bakayım ya.
Dur daha.
Oo kadifemsi olmuş, kıvamı çok güzel olmuş.
Ya baba ben seninkini de yoğuralım.
Ya bırakmıyor ki Derin.
Derin ne yaptın Derin ya? Allah.
Ben benim elime bak.
<laughs> Derin yeter artık, babacığına bırak da birazcık da babacık yapsın annem ya.
Hadi yapayım.
Hadi anneciğim.
Benim bak böyle olacak.
Kıvamını alsın iyice.
Gel benim yanıma gel.
Getirin birazcık şey sıkayım mı acaba Süleyman?
Hayır hayır hayır.
Ya annem çok vıcık oldu babamın.
Ama Derin ah bak gördün mü ellerin ne oldu Derin ya. Derin şöyle bana bir göstersen ellerini Derin. Böyle yapsana Derin bana bir bak. Derin bana bir bakın. Şimdi ellerini yıkayacaksın değil mi? Dur bekle slime'dan alalım.
Dur alalım. Dur bak ben vereyim.
Bekle babası. Bir sürü slime var burada.
Seni bana yapıştırmaz.
Oo.
Oh oh oh. Paraşüt slime yapacağız arkadaşlar biraz sonra.
Benimki yumuşacık.
Derin'in elini temizledikten sonra.
Ha.
Derin tabii ki...
Ver ver.
Aa, bekle Derin, bekle bekle bekle.
Ver derin elini ver. Derin elini getir. Getir elini getir.
Getir babana ver.
Getir.
Babaya ver anneciğim.
Getir elini.
Al Süleyman, bunları da al. Saçına sakın yapıştırma, saçların karışır bu sefer.
Ya.
Şu elinin üstünde hep slime. Allah, düşürdün. Düşürdün düşürdün. Tamam bırak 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 bırak.
Bırak bana. Eli getir, elini getir.
Aa, tamam ben de buradan aldım.
Bak.
Hah, bekle köpük yapalım annem şimdi ellerine. Bekle köpükle çıksın arkadaşlar ya.
Bekle. Dur dur.
Ben Derin'i sokmak istemedim ama Derin yine geldi.
Niye ellerini tut şunu.
Burnunu soktu. Getir Derin, köpük dur.
Ellerini tut. Hayır yapma ya dur.
Köpükle çıksın.
Elini.
Bekle. Bekle köpükle çıkartalım.
Ellerini getir. Getir.
Bekle.
Bakın.
Dur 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 dur. Dur ama dur artık. Tamam Sülo. Aa, ne yaptın ya? Tamam dedik sana. Bir dur dedik. Bir dur.
Bak anne.
Her tarafa bulaştırdın. Selin'in Derin'in üstünü o komple yaptın. Derin de saçlarını şimdi slime yapacak.
Ya ne yapma.
Bak akıtacak.
Ben şöyle ya çık şuradan derin abi.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptınız Selin?
Bakın.
Vay! Selin'in slime'ı çok güzel olmamış mı? Bakabilir miyim Selin, bir versene.
Anne dur daha olmadı.
Ama senin her tarafı şey, ben tertemiz çalışıyorum bakın.
Oo Süleyman, seninki de çok güzel olmuş. Yapışıyor mu eline? Arkadaşlar birazcık acaba sıvı sabun mu? Şey ne bu? Duş kremi mi versem acaba? Getir bakayım.
Hayır. Bak.
Bak.
Süleyman getir bakayım şuraya.
Elime bak.
Hayır ben katmayacağım.
Elime bak.
Ama hayır.
Elime bak.
Birazcık al.
Bak elime bak.
Bak.
Anne elime bak.
Tertemiz benim elim.
Ama yapışması gidiyor bak. Yap. Sür. Bak sür. Şu elimi o zaman al.
Hayır ya.
Bak yapışması gidiyor ama.
Hayır.
Ver.
Hayır.
Şöyle bir al elimi. Selin sen alsan anneciğim ya.
Ya ne yapıyorsun?
Anneciğim benim sabun. İyi hadi tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ya anne ya.
Paraşüt yapıyoruz. Bakalım en güzel kim yapmışsa paraşüt daha rahat oluyor demektir.
Ya daha olmadı. Ama elimizi yıkamadık.
Elini yıkamana gerek yok. Bak şurada da var. Dur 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 getir bakayım anneciğim. Bak şuralarında hep slime'lar olmuş.
Hayır ben elimi yıkayacağım sonra geleceğim.
Elini mi yıkayacaksın? Süleyman sen yıkayacaksın mı elini?
Hayır ya benim elim tertemiz oldu şimdi bak şimdi.
Bakayım. Nerede? Bakayım yapışmış yine ama.
Bak.
Parmakların arasına yapışmış. Hadi bakalım arkadaşlar.
Gel.
Bunları alıyoruz. Şimdi paraşütlerimizi yapıyoruz. Hazır mısınız?
Ne paraşüt?
Tamam mısınız? Bitti mi?
Ne paraşütü ya?
Ay daha olmadı.
Dur ya.
Ver bir seninkine bakabilir miyim?
Bir dakika. İşinizi bitirin siz.
<laughs> Vallahi Selin'inki çok güzel olmuş yalnız.
Bakar mısınız? Benimki bence daha güzel oldu.
Yapışıyor mu Selin?
Yok.
Ver bakayım. Hiç elime vermiyorsun. Ha evet, bana biraz yapışıyor. Çünkü neden? Benim elim çünkü elimde malzeme olmadığı için kremlemek lazım bence.
Dur kızım.
Krem nerede? Şimdi elinizi kremleyin biraz daha rahat çıksın. Süleyman sür krem. Derin sen de sür Selin.
Baksana.
Ama bak bundan sürersen daha rahat olur.
Bak.
Babanınki niye yapışmıyor biliyor musun Selin? Krem vardı çünkü onun içinde.
Hayır.
Ya?
Bak. Bakın.
Krem vardı ondan.
Bakın tertemiz oldu. Bak bak.
Benimkine de sürelim.
Aa süper.
Benimkine de sürelim.
Sür şunu al elimden.
Sürmeyeceğim hayır.
Şunları al anne.
Nimet bak.
Getir ver bakayım nasıl tertemiz.
Tertemiz oldum ben.
Dur elime ben birazcık krem yapayım alayım. Ver bakayım. Aa evet arkadaşlar.
Bakayım ben yapacağım.
Ay evet gerçekten Süleyman'ınki çok güzel. Derin elini yapıştırma. Al. Şimdi paraşüt yapıyoruz arkadaşlar.